Tanrıların habercisi Hermes. Hermes kimdir? Hermes, Zeus ve Maia'nın oğlu olarak bilinir. Hermes'in doğum hikayesi oldukça ilginçtir. Maia, mağarada tek başına yaşarken Zeus onu ziyaret eder ve Hermes'i dünyaya getirir. Olimposlu on iki tanrı arasında yer alır ve çoğunlukla kanatlı bir şekilde tasvir edilir. Tanrıların habercisi olarak insanlar arasında ve tanrılar arasında iletişimi sağlar. Bu nedenle ona tanrıların habercisi de denir. Hermes'in özellikleri ve görevleri: İletişim ve habercilik tanrısı. Hermes haberleri tanrılar arasında taşır ve insanlarla tanrılar arasındaki iletişimi sağlar. Ayrıca yolculuk sırasında yolculara eşlik eder ve onları korur. Ticaret tanrısı. Hermes aynı zamanda ticaretin, kazancın ve yolculuğun tanrısıdır. Yolcuları korur, tüccarları kollayıp ticaret yolculuklarında yardım eder. Hırsızlık tanrısı. Hermes bazen hırsızlıkla da ilişkilendirilir. Ancak bu yönüyle sadece hırsızlar tanrısı olarak değil, aynı zamanda hırsızlık yapma konusunda insanlara kılavuzluk eden bir figür olarak da görülür. Şafak tanrısı. Bazı mitlere göre Hermes, güneşin doğuşunu müjdeleyen bir figürdür. Bu yüzden bazen şafak tanrısı olarak da adlandırılır. Hermes'in sembolleri. Hermes'in sembollerinden biri iki yılanın sarmaladığı bir asadan oluşan kadüsedir. Bu, iletişim ve tüccarlar arasındaki anlaşmaların sembolüdür. Hermes, genellikle kanatlı sandaletler ve bir şapka ile tasvir edilir. Bu, onun hızlı ve özgür bir tanrı olduğunu simgeler. Hermes'in hikayeleri ve efsaneleri. Üstün nitelikleri olan Hermes, efsaneye göre daha bir günlükken ayağa kalkar, beşiğinden çıkar, kaplumbağa kabuğundan yaptığı bir liri çalıp ondan çıkan seslerle eğlenir. Bir gün kırlarda dolaşırken Tanrı Apollon'un koruması altındaki inekleri çalar. Apollon olayı öğrenince çok kızar, cezalandırılması için Hermes'i kolundan tutup Zeus'a götürür. Ne var ki Hermes'in lirinden çıkan sesler Zeus'u ve Apollon'u büyüler. Zeus cezalandıracağı yerde Hermes'e kanatlı bir başlıkla bir çift ayakkabı vererek onu tanrıların habercisi yapar. Haberci Hermes ölülerin ruhlarını yer altına götürür. Çobanlarla yolunu şaşıran yolculara kılavuzluk eder.
Yaşlı kral Priamos'u, Hektor'un ölüsünü almak için Aşil'in barınağına götüren de odur. Ayrıca Odysseus'a Moly isimli bir bitkiyi vererek Kirke'nin tuzağından kurtaran da odur. Hermes'in Io efsanesinde de önemli bir görev üstlendiği görülür. Zeus, sevgilisi su perisi Io'yu kıskanç karısı Hera'dan kurtarmak için onu ineğe dönüştürür. Hera ineği armağan olarak ister ve alır. Kocasının kendisini aldattığından kuşkulandığı için başına da bekçi olarak yüz gözlü canavar Argos'u diker. Argos uyurken bile birkaç gözü açık kaldığından her şeyi görür. Bu yüzden ona yanaşmak çok tehlikelidir. Io'nun kurtarılması için Zeus, Hermes'i görevlendirir. Hermes canavarın yanına oturarak eline lirini alıp tatlı tatlı çalmaya başlar. Bu hoş müzikle Argos Panoptis'un gözlerinin tümü ağır ağır kapanır, giderek derin bir uykuya dalar. Hermes de uyuyan canavarın kafasını keser. Çevik haberci Hermes tüm atletlerin koruyucusu olduğu gibi akıllı ve kurnaz olduğu için hırsızların, kumarbazların ve tüccarların da koruyucusudur. Liri, kavalı, notaları, astronomiyi, ölçü birimlerini ve sporu icat etmiştir. Hermes mitolojistlerce eril öğenin temsilcisi olarak kabul edilir. Hermes ve Prometheus'un bağışlanması. Hermes, Prometheus'un zincirlerini kırarak onu bağışlar ve insanlara ateşi getirir. Bu eylemiyle insanlığa verdiği destek ve yardım ön plana çıkar. Hermes'in kültürdeki yeri, Hermes'in sembolleri ve hikayeleri Antik Yunan döneminden bu yana sanat, edebiyat ve kültürel açıdan önemli bir etki yaratmıştır. Birçok sanat eserinde ve edebi eserde Hermes'e atıflar bulunur. Hermes'in kuşudur benim adım, kanatlarımı yiyerek yumuşarım. Alıntı Helsing.